Herkese merhaba. Bugün herhangi bir görsel özelliğinde materyal değişikliği yapacağız. Bunun için önce görselimi seçmem gerekiyor. Ben bunu seçebilmek için Quick Selection Tool kullanacağım. Bazı bölgelerini iyi seçmeyebilir. Onu sonra alternatif şekilde düzeltebiliriz. Ya da bugün için seçtiği kadarıyla idare edebiliriz. Şimdi şurayı da şöyle seçsin. Pen Tool'la daha güzel bir sonuca ulaşılabilir. Ama şu an o kadar vakit kaybetmek istemiyorum. Şu alanların seçili olmasını istemiyorum. Çünkü kumaş alanına müdahale edeceğim. Şurası biraz zorlu. O yüzden orayı bırakacağım. Şuradan alt tuşuna basarak çıkartma işlemi yaptım. Şurayı seçsin. Şurayı da seçsin. Tekrar alt tuşuna basarak şuradan çıkartma işlemi yapıyorum. Buralar artı. Şurada alt tuşuna basıp çıkarttım. Aynı şeyi şurada da yapacağım. Şurada farkındayım. Ahşap görünüyor ama o şu an için tolere edelim. Şuraları çıkartayım. Buraları seçelim. Sonra şu bölgeyi seçelim. Alt tuşuna basarak da şuraları çıkartalım. Şu an çok böyle ayarlara müdahale ederek bir şey yapmak istemiyorum. Genel hatlarıyla bir seçim yapması benim için yeterli. Bakıyorum şöyle. Şu an için iyi. Böyle kalabilir. Şurayı ekleyeyim. Tamam. Şimdi bundan bir tane kopya alıyorum. Kontrol, pardon, bir de şurayı düzeltmek istiyorum. Kumaşı eklediğim zaman bu kadar tırtıklı görünmeyecek. O yüzden sorun değil. Şimdi bundan bir kopya alıyorum. Ctrl J ile. Sonrasında bunu siyah beyaza çeviriyorum. Ctrl Shift U ya da Command Shift U. Bundan yine bir Ctrl J ile kopyasını alıyorum. Şunun gözünü kapatıyorum. Bunun altına bir tane de beyaz bir alan oluşturacağım. O yüzden artı tuşuna basıyorum. Şöyle de aşağı taşıdım. Bunu Ctrl Backspace ile beyaza boyadım. Şu benim seçimim zaten. Şimdi bunu kumaş giydireceğimiz için bu görsele, bu alanına daha doğrusu efekt uygulamak istiyorum. Bunun için de Filter, Noise ve Median seçenekleriyle Radius'u 4-5 civarı yapmak istiyorum. 5 idealdir. Sonra bir de böyle bir blurlu bir etki yaratmak istediğim için Filter, Blur ve Gaussian Blur seçeneğini seçiyorum. Bunun da Radius değeri 2 olsa benim işimi görür. Aa, özür diliyorum. Yanlış katmandaymışım. Hemen Layer 1'de tekrar düzenleyeceğim bunları.
Filter, Noise, Median. Zaten biraz önce uyguladığım için görüyorum tekrar. Filter, Blur ve Gaussian Blur özelliklerimiz yine burada. Şimdi bunu kaydetmek istiyorum ben. Bunun için de şu ikisini birleştirmek istiyorum. Her iki yani Layer 1, Layer 2'nin üstünde üst üste ve alt alta oldukları için Ctrl E yaparak ikisini birleştirdim. Eğer bu şekilde değil ayrı ayrı parçalardaysa, yani şununla şunu birleştirecek olsaydım Shift ile seçim yapardım. Seçim yaptıktan sonra Ctrl E yapar yine birleştirirdim. Şimdi bunu ayrı bir sayfa olarak kaydetmek istediğim için Layer panelimde yer alan şuradaki çizgilere gelip tıklıyorum ve Duplicate Layer diyorum. Burada bunu yeni bir sayfa olarak kaydetmek istiyorum. Normalde dokümanımın adı buymuş. Burada New diyorum ve buraya mesela koltuk diyeyim. Bunu gördüğünüz gibi yeni bir katman olarak burada açtı. Bunu Ctrl S yapıyorum. Kaydettim ve kapatıyorum. Şöyle yapalım en iyisi. Bilgisayara kaydettiğim koltuk diyeyim ve kaydettim. Şimdi şu kısmı geliyorum tekrar orijinal kısmıma ve bunu siliyorum. Bundan kurtuluyorum. Burada şöyle bir şey yapacağım. Kumaşı çağırmak istiyorum önce. File, Place Embedded ve kumaşım şu olsun. Hiç bunun boyutuyla falan uğraşmak istemiyorum. Şu an o yüzden bunu buraya oturtacağım. Şimdi o biraz önce yaptığımız filtreleme işleminin katmanını buraya çağırmak istiyorum. Layer bir katman oluşturduk ya. Orada şu şekilde yapacağız. Filter diyeceğiz ve distort diyeceğiz buradan. Displace deyip o biraz önce oluşturduğumuz şeyi, kaydettiğimiz o koltuk katmanını horizontal scale'ın 40, vertical scale'ın 40 civarında yapmamız yeterli olur. Burada buna tıklıyoruz ve o biraz önceki kaydettiğimiz şeyi, bunun PSD dosyası olması önemli. Bunu buraya çağırıyoruz. Şurada hafif bir dalgalanma görünüyor zaten. Bunu hemen koltuğumuza entegre edeceğiz. Önce koltuğu stili hale getirmemiz lazım. Şurada hazır seçilmiş hali var. Buradaki kare alana gelip kontrol tuşuna basıp görüyorsunuz şurada şöyle şöyle seçimler yaptı. Şimdi bunu maskelemem gerekiyor kumaşımı. Şuradan maske ikonuna geldim, tıkladım ve bunu buraya yerleştirdim. Şimdi böyle bir yerleşim, pardon hareket ettirdim. Böyle bir yerleşim istemiyorum. Bir entegre olmasını istiyorum. Onun için de normal kısmına geliyorum. Şeyde karıştırma panelimde. Buradan mesela soft olabilir, overlay olabilir. Şu an mesela zemindeki renkle bir etkileşimde. Yani şu pembelikle bir etkileşimde. İstediğimiz şey buysa böyle kalabilir. Ama orijinal kumaşın dokusunu görmek istiyorsak böyle siyah beyazın gözünü açmamız gerekiyor. İyi günler.